Çocuk eğitimiyle ilgili olarak hazırlamış olduğumuz bu 5. videomuzda ilkokul dönemini, ilkokulun amacını, önemini ve nasıl bir eğitim verilmesi gerektiğiyle ilgili olarak bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlkokul, öğrencinin yaklaşık 5,5-6 yaşları arasında başladığı, 4 yıllık bir eğitimden sonra 9,5-10 yaşları arasında mezun olduğu eğitim kurumlarıdır. İlkokulun öncelikli amacı çocuğun ihtiyacı olan temel bilgileri, yani okumayı, yazmayı, temel matematiği, çocuğun çevresini ve çevresiyle olan ilişkileri tanıtmak, çocuğun ilgi ve yeteneklerine göre eğitim almasını sağlamak ve belirli alanlarda beceri ve alışkanlık kazandırmaktır. Dünya ülkelerindeki ilkokulların amacı genelde aynıdır. Ama bazı farklılıklar arz etmektedir. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilkokulların amacı çocuğun ihtiyacı olan temel bilgiler, okuma yazma, temel matematik ama bunun yanında dürüst olmak, çalışkan olmak ve öğrendiklerini uygulama noktasında yönlendirilmektedir. Özellikle Avrupa ülkelerinde temel bilgilerin, yani okuma yazmanın, temel matematiğin yanında çocuğun ilgi ve yetenekleri doğrultusunda eğitim verilmekte. Özellikle tarih, coğrafya, görsel sanatlar ve müzikle ilgili ilave eğitimler de verilmektedir. Özellikle İngiltere'nin ilkokul eğitiminde çocuğun okuma yazmanın yanında, temel matematiğin yanında İngiliz dilini güzel öğretmek ve İngiliz tarihini öğretmek öncelikli bir amaç olarak belirlenmiştir. Yine Uzak Doğu'daki Japon eğitim sisteminde çocuğun zihnen, bedenen, ruhen eğitilmesi ön planda tutulmuş, çocuklara temel bilgi ve becerilerin yanında özellikle 10 yaşına kadar çocuğa olumlu davranışlar kazandırmak ön planda tutulmuştur. Yani çocuğun sadece kendisini değil, birey olarak kendisini değil, bütün toplumu, toplumun fertlerini yüceltme, toplumla birlikte çalışma, başkasının yaşam tarzını taklit etme ve olumlu davranışlar kazanma olarak belirlenmiştir. Yine bizim tarihimize baktığımız zaman özellikle ilkokuldan önceki dönemde eğitimin temeli güzel ahlak olarak belirlenmiştir. Osmanlı'nın son döneminde Sıbyan Mektebi, Mahalle Mektebi, Taş Mektep olarak adlandırılan ilkokullara özellikle amin alayları ile çocuk okula başlatılmış, okul sevdirilmiştir.
Özellikle şu hususu belirtmekte fayda var. Bir çocuğun öğrenim hayatındaki en önemli dönem ilkokul dönemidir. Nedeni de şu, yani bu dönem içerisinde çocuk hala çocuktur. Yani nasıl ki 3-6 yaş dönemi çocuğun ilk çocukluk dönemi ise bu dönemde anne ve baba çocuk için rol model, çocuk için yani bir idolse özellikle 6-10 yaşları arasında da öğretmen, yani ilkokuldaki öğretmen bir modeldir, rol modeldir. Yani öğrenci öğretmenini olduğu gibi taklit ederler. Ancak bu dönem içerisinde öğrenciye temel bilgileri öğretmenin yanında özellikle çocuklara bazı alışkanlıkları ve bazı becerilerin kazandırılması gerekiyor. Özellikle değerlerin öğretilmesinde, yani dürüstlükten, güzel ahlaktan, paylaşmaktan, yani olumsuzluklardan kaçınma ve olumlu alışkanlık edinme noktasında bu döneme çok ihtiyaç vardır. Çünkü bu dönemde öğretmenin etkisinde olan, sadece ezberci ve taklitçi olan bir çocuk kendisine öğretilen davranışları aynen kopya eder. Çünkü bu dönem içerisinde çocuk henüz daha temyiz kabiliyetini kazanmamıştır. 7 yaşından itibaren bir çocuk temyiz kabiliyetini kazanır. Yani iyinin ve kötünün ne olduğunu anlamaya başlar. Mesela çocuk 8 yaşına geldiği zaman çevresindeki insanlar artık onu büyüdü diye eleştirmeye başlar. Eleştirilen çocuk genellikle hırçınlaşır. Yalnız kaldığından ve çevresindeki insanların kendisini sevmediğinden şikayetçi olmaya başlar. Bu dönemin çocuğun psikolojik yapısının çok iyi anlaşılması gerekiyor. Yani hangi yaşta çocuğun hangi davranışlarının normal olduğunu, hangi yaşta hangi bilgileri ve hangi becerileri ne kadar alabileceğinin iyi bilinmesi gerekiyor. Çocuk ilkokuldan sonraki dönem içerisinde ortaokula geçtiği zaman artık çocuk ailesinden ve öğretmeninden fazla etkilenmez. Yani ortaokulda çocuk daha çok sosyal medyadan ve arkadaşlarından etkilenir. Yani bu dönemde çocuğa olumlu alışkanlıklar kazandırmak, ya bize ait olan tarihi, milli, manevi değerlerimizi kazandırmak daha zordur. Hele hele çocuk liseye geldikten sonra artık okulun da, öğretmenin de, ailenin de, çevrenin de çocuğun üzerindeki etkileri çok çok azdır. Niye? O dönemde çocuk kendi kişiliğini oluşturmakta, onun da ötesinde kendi varlığını ispat etmeye çalışma çabasındadır ve en çok da arkadaş çevresinin etkisinde kalacaktır. İşte bu ilkokul döneminde en önemli olan şudur.
Öğretmenin güzel olması, yani öğretmenin iyi veyahut da kötü olması bir öğrenci şansı veya şanssızlığıdır. Bu dönemdeki öğretmenin çok çok iyi olması lazım. Yani ilkokul dönemindeki öğretmen ne kadar iyi olursa öğrenci de hayatında o kadar başarılı olur. Niye? Çocuk öğrenmeye, bakın daha önce anaokuluna gitmiştir. Anaokulunda sadece eğitim görmüştür. Yani yaparak, gözlemleyerekten bir şeyler öğrenmiştir. Ama ilkokulda çocuk öğrenmeye başlıyor. Yani bu dönemde çocuk öğretmeni tarafından öğrenmek sevdirilirse, öğrenme noktasına merak uyandırılırsa, öğretmen güzel bir rol model olursa çocuk da öğrenmeyi sever. Bu dönemdeki öğretmenlere birkaç şey hatırlatmakta fayda var. Özellikle öğretmenin çocuğun yaşını, çocuğun gelişimini, çocuğun hangi yaştaki davranışlarının ne olacağını, nasıl olduğunu bilmesi gerekiyor. Yani 6 yaşındaki bir çocuk yerinde kolay kolay oturamaz. 20 dakikadan fazla yani bir dersi dinlemesi zordur. Kalkar sınıfın içerisinde dolaşabilir, sık sık konunun alakası olmayan sorular sorabilir, arkadaşlarıyla kavga edebilir, kurallara uymayabilir. Yani daha çok öğretmenleri çileden çıkaracak davranışlarda bulunabilir. İşte bu dönem içerisinde öğretmenin çok çok ama iyi olması gerekiyor. Bakın bir ilkokul öğretmeninin yapacağı öncelikli şeyler şunlardır. Öncelikle öğretmen kendisini öğrencilere sevdirmelidir. Eğer bir öğrenci öğretmenini severse öğretmenin yaptığı her şeyi taklit eder. Onun için rol model olur. Yani öğretmenin hoşuna gitmek için, öğretmenin dikkatini çekmek için sürekli onun dersine çalışır. Onun istediği tipte bir insan olmaya çalışır. Yani onun nazarında öğretmen her şeyi biliyor demektir. Yine öğretmenin yapacağı sadece bakın ders anlatımıyla değil, giyimiyle, kuşamıyla, öğrencilerle iletişimiyle, öğrencilere davranışıyla, özüyle sözünün bir olmasıyla, yaşam tarzıyla, ders anlatımıyla, her şeyiyle örnek olmak zorundadır. Onun için öncelikle öğretmenin öğrencinin psikolojisini bilmesi, yani hangi yaştan ne gibi özellikleri taşıdığını bilmesi gerekiyor. Hatta bu dönem içerisinde mümkünse öğretmenlerin çocuğun velileriyle görüşmesi lazım. Çocuğun ilgi alanlarını, zayıf taraflarını, nasıl bir çevrede yaşadığını, nasıl bir kültürün etkisinde kaldığını eğer bilirse, onunla ilgili notlar tutarsa o çocuğa yaklaşım tarzı daha güzel olur. Öğretmen öncelikle kendisini öğrencilere sevdirdikten sonra Öğrencilere okumanın, bilgiyi öğrenmenin faydalarını anlatması lazım. Yani okuduğu zaman okuma yazmayı öğrendiğinde neleri kazanacağını, ne gibi kazanımlar elde edeceğini, okuma yazmanın güzelliklerini anlatmalı. Yani matematiği öğretirken de matematiği öğretmenin güncel hayatta ne kadar işe yarayacağını, çocuğun için ne kadar güzel olacağını anlatmalı. Ve bunları çocukların anlayıp öğreneceği bir şekilde anlatması gerekiyor. Bak unutmayın, karşımızdaki insanlarla biz aynı duyguları, aynı düşünceleri taşımıyoruz. Onlar çocuktur. Yani şöyle bir şey anlatayım. Marshmallow diye bir üniversitelerde yapılmış olan meşhur bir test. Yani bu teste göre, ya deney diyelim, çocuğu alıyorlar, bir odaya koyuyorlar. Odanın içerisinde çocuğa bir dilim çikolata veriyorlar. Ya bir dilim çikolata veyahut da marshmallow isminde bir yiyecek, artık tatlı diyelim, artık nasıl kabul ederseniz. Çocuğa diyorlar ki eğer 15 dakika içerisinde bu şekerlemeyi yemezsen biraz sonra geleceğiz, sana bir tane daha vereceğiz diyorlar. Tabii çocuğu kameralardan izliyorlar. Çocukların %65'i maalesef o şekerlemeyi yiyor. Ve bu çocuklar daha sonraki hayatında da takip ediliyor. Üniversite hayatındakinden sonraki dönemde bu çocukların sabır sahibi olmadıklarını, hayatta da fazla başarılı olmadıklarını, yani hazırlarını erteleyemediklerini görüyorlar. Buradan şunu anlatmak istiyoruz. Yani bu yaştaki çocuğun psikolojisini anlamak zorundayız. Bu çocuğu çikolataların olduğu bir odaya koysak, ya bir tane alayım, iki tane alayım yeter, fazlası zarardır demez. Nedir? Belki karnı ağrıyana kadar, kendisini hasta edene kadar yiyecektir. Buradan özellikle şunu anlatmak istiyorum. Yani bu çocukların henüz daha iyinin ve kötünün ne olduğu belli değil. İşte bu dönem içerisinde öğretmenlerin bu çocuklara rehberlik etmesi gerekiyor. Onların yaşadığı durumu, onların psikolojisini anlaması, onlara yaklaşım tarzını öğrenmesi gerekiyor. Tabii öğretmen çocuğa yaklaşım tarzında, çocuğa bir şeyler öğretip de çocuk anlamadığı zaman onu bakın başkalarının yanında rezil etmek, küçük düşürmek, sen daha yapamazsın şeklinde değil de o insanı yapabileceğine inandırmak ya da onun anlayacağı bir şekilde dersi anlatmasında, ona özel ilgi göstermesinde fayda vardır. Çalışan, başarılı olan öğrencileri tebrik ettiği gibi başarısı az olan öğrencileri de en azından yüreklendirmeli, onları çalışmaya teşvik etmelidir. Yine bu dönem içerisinde öğretmenin mümkün olduğu kadar bakın çocuk sınıfın içerisinde olumsuz bir davranışta bulunduğu zaman çocuğa sözlü veyahut da fiili şiddetten uzak kalmalı. Mümkün olduğu kadar çocuğu bakın sınıfın kurallarını hatırlatmalı. Daha çok sorular sorarak onları yönlendirmeli. Ya biri senin eşyanı alsa ne düşünürsün? Ya bir tanesi gelip sana böyle böyle yani şiddet uygularsa ne düşünürsün şeklinde yaptığı davranışların düzgün olmadığını, hatalı olduğunu onlara uygun bir lisanla anlatması gerekiyor.
Yine bu dönem içerisinde öğretmenlerin çocukların ilgi alanlarını, bakın özellikle müzikle olabilir, sporla olabilir, sanatın bir alanıyla olabilir. Yani bu alanla ilgili yetenekleri varsa onları da takip etmeli. İlave eğitim alma noktasında velilerle görüşme yapıp onları yönlendirmesi gerekir. Yine bu dönem içerisinde çocukların bakın okulu sevdirilebilmesi için okul hakkında ailedeki konuşmaların güzel olması gerekiyor. Yani okulda öğretmenin, öğrenmenin, okul hakkında olumsuz cümlelerin konuşulmaması, okul hakkında güzel konuşmaların yapılması gerekiyor. Çocuk okuldan eve geldiği zaman velinin dikkatli olması, yani özellikle okuldan gelen çocuğa bakın bazı davranış alışkanlıkları kazandırmakta fayda var. Nedir? Eşyalarını yerli yerine koyması, elbiselerini düzgün yerine koyması, evdeyken giyeceği eşyalarını giymesini sağlamalı ve çocuğa sürekli ders çalışması hatırlatılmamalı. Ve çocuğun oynaması, yani okuldan geldikten sonra oynaması, o enerjisinin boşalması, okuldaki psikolojik ortamdan az da olsa kurtulması gerekiyor. Bakın yine bu dönem içerisinde evde çocuğa düzenli bir hayatın olması, yani öyle bir hayatın sunulmasında fayda vardır. Niye? Çocuğun zamanında bakın sabahleyin kalkması, zamanında okula gitmesi, akşamdan diyelim ki ödevi zamanında yapması, erkenden yatması, çantasını kendisinin hazırlaması, odasını kendisinin düzenlemesi gerçekten çocuğun başarısı açısından çok önemlidir. Yine çocuğun eğitimiyle ilgili olarak veya çocuğa bazı değerlerin, bazı olumlu alışkanlıkların kazandırılması veya bazı becerilerin kazandırılması noktasında anne ve babanın dikkatli olması gerekiyor. Özellikle çocuğun bu dönem içerisinde bakın televizyondan, akıllı telefondan ya tabletlerden mümkün olduğu kadar uzak tutulması veya illa da bir televizyonda program izleyecekse annenin ve babanın gözetiminde çocuğa faydalı olacak programların izletilmesi gerekir. Bakın önemli olan teknolojiye sahip olmak değil, teknoloji yerinde ve zamanında kullanabilmektir. Yani ihtiyacı kadar kullanabilmektir. Eğer bir insan evindeki bir televizyonu saatlerce sabahtan akşama kadar izliyorsa burada bir sorun var demektir. Yani faydalı bir program olduğunda izlenmeli. Eğer insana faydası olmayan bir program söz konusuysa kapatmasını da bilmelidir. Mümkün olduğu kadar yani bir evde çocuk ödev yaparken Annenin ve babanın televizyon izlemesi çocuğun mutlaka dikkatini dağıtacaktır. Yani bu dönemde yapılacak en önemli şey annenin ve babanın mümkünse çocukla birlikte televizyonu kapatıp başka işlerle meşgul olmayıp onunla birlikte en azından kitap okuması. Yani ödevlerini yaparken ona rehberlik olması. Bakın ödevini yapsın anlamında demiyorum. Ödevini yaparken rehberlik etmesi, ona yardımcı olması, başarılı olduğu zaman onun başını okşaması gerekiyor. Yine çocukla mümkün olduğu kadar bakın yani ödev yap noktasında diye ısrarcı olunmayıp illa da en fazla yapılacak ya sen ders çalışman gerekmiyor mu? Ödevlerin yok muydu? Ödev çalışırsan şu kadar güzel olur şeklinde güzellikle hatırlatılmasında fayda var. Yine özellikle bu dönem içerisinde çocuğa okuma sevdirilmeli. Mümkünse renkli resimlerin olduğu hikaye kitapları alınmalı. Eğer mümkünse peygamber kıssalarıyla ilgili kitaplar alınmalı. Çocuğa başlangıçta okuma yazmayı öğrenene kadar okunmalı ve o resimlerden anladığını anlatması istemeli. Ve daha sonraki süreçte çocuğa kitap okutturulmalı. Sadece kitap okumanın ötesinde yani okumuş olduğu bir kitaptan neyi anladığını, bazen kahramanın öyle değil de böyle yapsan ne olurdu, sen olsaydın ne olur? Yani düşünmesi, araştırması, yani sorgulaması yani gerektiğini öğretmekte fayda var. Bakın şu konuyu özellikle hatırlatmakta fayda var. Biz zaman zaman diyoruz ki bizim kendi ülkemizdeki eğitim sistemimiz ezberci bir eğitim sistemi. Yani ezberci eğitim sisteminden kasıt şu, yani kişinin bilgiye sadece sınavlarda başarılı olana kadar ihtiyacın olması. Ama doğru olan nedir? Bilgi fabrikaya giren bir ham madde gibi olmalı. Nasıl ki o ham madde fabrikaya girip de mamul madde haline geliyorsa, kişi o bilgiyi öğrendikten sonra hayatında kullanabilecek güzel bir uygulamaya dönüştürebilmelidir. Onun için düşünen, araştıran, sorgulayan öğrenciler olmasında fayda vardır. Yine evdeki yaşam tarzında bakın evde kuralların olması gerekiyor. Nasıl ki zamanında yatma, zamanında kalkma, sofraya zamanında oturma önemli olduğu gibi evin içerisinde de çocuklara verilen, çocuklara sorumlulukların verilmesi, sorumlulukları yerine getirdiği zaman da onların en azından sözlü olarak takdir edilmesi, başlarının okşanmasında fayda var. Yine bu dönem içerisinde akşamları bakın aile saatlerinin yapılması, çocuklara diyelim ki okumanın güzelliklerinden bahsedilmesi, okumayı meraklı, okumanın, öğrenmenin merakını oluşturulması ve çocuğun mümkün olduğu kadar bakın hayal dünyasının gelişmesi için onu tanımak, onun yeteneklerini anlamak ve o yetenekleriyle ilgili okulun haricinde ilave eğitimler alınmasında da mutlaka faydalar vardır.
Yine bu dönem içerisinde çocukların olumlu davranışlar kazanması noktasında mümkün olduğu kadar Allah sevgisini, peygamber sevgisini çocuklara anlatmak, bazen evde anne baba namaz kılarken çocuklarla birlikte kılmak, ya çocukları bazen tarihi yerleri gezdirmek, camileri gezdirmek, kendi tarihimizde, kültürümüzde, tarihimizin ve kültürümüzün önemli insanları, onları yani insan yapan, büyük yapan diyelim ki değerlerin neler olduğunu çocuklarımıza anlatmakta fayda vardır. Yine bu dönem içerisinde çocukların bakın adalet duygusunu, dürüst insan olma duygusunu, sözde, işte doğruluğu, paylaşmayı, insanlara yardım etmeyi anlatmakta fayda var. Yine çocuklara bakın ne kadar kızılırsa kızılsın, ne kadar hata yaparsa yapsın, mümkün olduğu kadar çocuklara koşulsuz sevgi gösterilmeli. Yani bazıları çocuklarını başka çocuklarla kıyaslaması, efendim şunu yaparsan severim, bunu yaparsan sevmem şeklindeki şartlar koyması asla doğru değildir. Yani çocuğa şu denmeli, başarılı olsan da olmasan da sen bizim evladımızsın. Gönül arzu eder ki her şeyin en iyisini yap. Ve yine diyoruz ki annelerin ve babaların mümkün olduğu kadar çocuklarından sevgilerini eksik etmemeleri, onları dinlemeleri, onları anlamalarında fayda var. Özellikle çocuk okuldan geldiği kadar mümkünse o gün okulda neler yaptığını, neler öğrendiğini sormakta fayda var. Bazı çocuklar öğrendiklerini annelerine veya babalarına anlatırken mutlu olurlar. Yani anne babalar da onu ilk defa duyuyormuş gibi böyle heyecanla dinlemesinde fayda var. Çünkü çocuk diyecek ki bak ben anneme neler öğretiyorum. Hem bir şeyler öğretecek, hem yeni şeyler öğretmeye merak olacak. Bir de kendi ders tekrarı yapmış olacak. Kendisini ifade etmiş olacak. Diyoruz ki çocuklarımız inşallah yarının ihtiyacı olan bilgilerle, donanımlarla, değerlerini öğrenmiş olaraktan, güzel alışkanlıklar kazanmış olaraktan yarınlara hazırlanırlar. Bir sonraki videomuz olacak olan ortaokul dönemiyle, çocuk eğitiminin ortaokul dönemiyle ilgili videoda buluşmak üzere. Hayırlı günler diliyoruz.